Soruda bir bulmacamız var. Yukarıdaki cümlelerde yay ayraç içinde verilen anlamıyla kullanılmış sözcükleri bularak bulmacadaki ilgili yerlere yerleştiriniz. Buna göre bulmacanın 3. sütununda yer alan harfler aşağıdakilerden hangisi olur? A, N, I, I, B, N, Y, M, C, Ç, I, M, D, Ç, Y, I. Bulalım. Soldan sağa A. Şair çevresini ne kadar özenli incelediyse şiiri de o ölçüde topluma ayna tutmuştur. Burada yer alan mecaz anlamlı sözcük ayna sözcüğüdür. O zaman hemen ayna sözcüğünü bulmacaya yerleştirelim. B. Gaye olarak topluma yön vermeyi seçen sanatçı ağır bedeller ödemek zorunda kalabilir. Burada gerçek anlamda kullanılan sözcüğümüz nedir? Gaye sözcüğüdür. Onu da hemen bulmacaya yerleştirelim. C. M. İpek Kasabanın Meydanı adlı şiirini yazarken tema olarak toplumsal gerçekçiliği seçmiştir. Burada kullanılan terim anlamlı sözcük tema sözcüğüdür. Onu da hemen yerine yerleştirelim. Üçüncü sütunda bulunan harflerimiz N, Y ve M harfidir. Cevabımız B seçeneğidir. Soruda bir görselimiz var. Numaralanmış sözcüklerin dıştan içe doğru genelden özel olacak şekilde sıralaması için aşağıdaki sözcük çiftlerinden hangileri yer değiştirmelidir? A. Yayın kitap, B. Roman kitap, C. Roman çalıkuşu, D. Yayın çalıkuşu. Evet. Genel ve özel anlamlı sözcükler söylenişte tekil olmasına rağmen anlamca geniş kapsamlı olan sözcüklere genel anlamlı sözcükler, anlamca daha dar kapsamlı olan o türün sadece bir ya da birkaç örneğini işaret edecek şekilde kullanılan sözcüklere ise özel anlamlı sözcükler denir. Verilen sözcükleri incelediğimizde çalıkuşu, kitap, roman ve yayın sözcüklerini görebiliyoruz. Genelden özele şekilde sıralama yapacak olursak yayın birinci bölümde yer almalı, kitap ikinci bölümde yer almalı, roman üçüncü bölümde yer almalı, çalıkuşu ise dördüncü bölümde yer almalı. Yani roman ve kitap sözcükleri yer değiştirmeli. Cevabımız B seçeneğidir.
Soruda bir bulmacamız var. Bulmacayı çözmek için verilen cümlelerdeki yabancı sözcüklerin dilimizdeki Türkçe karşılıklarını bulup kutucuklara yerleştirmeniz gerekmektedir. Yukarıdaki bulmaca doğru şekilde çözüldüğünde nasıl bir şifre ortaya çıkacaktır? A. Kardeş, B. Kartuş, C. Taşkın, D. Şarklı. Çözelim bulmacayı. Yukarıdan aşağıya. Bir ünlü sanatçı konsere geç çıkınca konser alanında birdenbire kaos oluştu. Kaos sözcüğünün Türkçe karşılığı kargaşadır. Hemen birinci bölüme kargaşa ifadesini yazalım. 2. Defne'nin bu agresif tavırlarına katlanmak zorunda değiliz. Agresif sözcüğünün Türkçe karşılığı nedir? Saldırgandır. Hemen ikinci bölüme de saldırgan ifadesini yazalım. 3. Sahilde hep beraber bir selfie çekelim mi? Selfie sözcüğünün Türkçe karşılığı nedir? Öz çekimdir. Hemen onu da 3 numaralı bölüme yazalım. Soldan sağa 4. Bu lokantanın spesiyeli olan kiremitte balık çok lezzetlidir. Spesiyel sözcüğünün Türkçe karşılığı özeldir. Onu da yazalım. 5. O resimle ilgili hiçbir kurala uymak istemeyen marjinal bir ressamdı. Marjinal sözcüğünün Türkçe karşılığı nedir? Aykırıdır. Hemen onu da 5 numaralı bölüme yazalım. 6. Bu derginin dizaynını kim yaptıysa çok güzel olmuş. Dizayn sözcüğünün Türkçe karşılığını yazalım. 6 numaralı bölüme de tasarım ifadesini yazıyoruz. Şimdi oluşturalım şifremizi. 1 yani sarı bölüm olacak K harfi. Yeşil bölüm A harfi. Mavi bölüm R harfi. Pembe bölüm D harfi. Gri bölüm E harfi. Mor bölüm ise Ş harfi. Şifremiz kardeş sözcüğüdür. Cevabımız da A seçeneğidir. Dilimizde birbirinin anlamını tam olarak karşılamayan ama aralarında anlam bakımından çok yakın ilişki bulunan sözcüklere yakın anlamlı, tam olarak aynı anlamı karşılayabilen sözcüklere ise eş anlamlı sözcükler denir. Yakın anlamlı sözcükler de eş anlamlı sözcükler gibi bazen birbiri yerine kullanılabilir.
Buna göre 15 satırla özetlediğim şu yaşam çizgisi böyle düz geçmedi tabii ki. Ne saldırılar, ne gözdağları, ne kara çalmalarla dalgalanıp durdu. Cümlesindeki altı çizili sözün yerine aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi uygun olmaz? A. Faydasız, B. Sıkıcı, C. Sıradan, D. Renksiz. Böyle düz geçmedi tabii ki ifadesinde yer alan düz sözcüğü yerine sıkıcı, sıradan ve renksiz ifadelerinin getirilmesi uygundur. Ancak faydasız ifadesinin getirilmesi uygun değildir. Cevabımız A seçeneğidir.